Tarihin ilk bestsellerinden bahsetmeden önce bilmeyenler için bestsellerin ne olduğunu açıklayalım. Bestseller, özellikle kitap camiasında çok satan anlamına gelmektedir. Bir kitabın bestseller olması, yazarın kaleme aldığı diğer kitapların da satmasına yardımcı olur. Bu bakımdan bestseller, ticari bir jargon haline alarak yazarın tüm eserlerini pazarlamaya yarayan önemli bir tescil haline dönüşmüştür. Bir kitaba erişmek günümüzde oldukça kolay. Gerek basılı, gerekse bulut depolama yöntemiyle her an hemen her kitaba ulaşmak mümkün. Kurulmuş büyük ölçekli yayın evleri ve kitap siteleri sayesinde birkaç gün içinde sayısız kitabı evimize sipariş edebiliyoruz. Hatta bulut depolama sayesinde yasal ya da yasa dışı şekilde elektronik kitapları birkaç saniyede cihazlarımıza indirebiliyoruz. Ancak kitaplara erişim hızının tarihin hiçbir safhasında böyle olmadığını tahmin ediyorsunuzdur. Gelin beraber bu sürece kısaca bakalım ve tarihin ilk çok satan yazarının kim olduğunu inceleyelim. Matbaa bulunmadan önce kitaplar el yazısıyla üretilir ve yine aynı yöntemle kopyalanarak çoğaltılırdı. Bu sebeple üretilen kitaplar az okunmakta ve bilinmekteydi. Böylece yaygınlığı az ve mistik metinler olarak toplumun tümüne ulaşamazdı. Öte yandan bu kitapların hemen hepsi İncil ya da dini kitaplardan ibaretti. Dolayısıyla Tanrı'nın dili olarak kabul edilen Latince ile yazılmaktaydı. Ancak Latince toplum tarafından kullanılmayan ve anlaşılmayan bir dildi. Matbaa ile beraber Avrupa'da çok ciddi bir değişim yaşandı. bin beş yüzlü yılların başında matbaanın bilindiği Avrupalı bölgelerde yüz milyon insan yaşarken yaklaşık yirmi milyon kitap basılmıştır. Bu sayı bin altı yüzlere kadar iki yüz milyon kitabı bulacaktı. Elbette bu kadar yüksek sayıda kitabın basılmasındaki sebep yüksek sayıdaki okurun merakı değildi. Kapitalist girişimciler sermayelerini yayın evleri kurarak değerlendirmiş ve Avrupa'nın her yerine şubeler açarak milyonlarca insana kitap satma yarışına girmiştir. Bu kitap basma yarışı Latince kitaplarla başlarken Latince bilen ve okuyan insan sayısının azlığı sebebiyle piyasa yüz elli yılda giderek doymaya başlamıştı. Piyasanın doyması ve Avrupa'da yaşanan nakit sıkıntısı sebebiyle sıkışan yayın evleri kar elde edebilmek adına yönlerini yerel dillere çevirmiştir. Tam da bu süreçte başlayan reform hareketleri hem yayıncılar hem de reform hareketini destekleyenler için önemli hale gelmiştir. Kilisenin para karşılığı cennetten arsa satmasına karşı çıkan Martin Luther bin beş yüz on yedi yılında Wittenberg Katedrali'nin kapısına tezlerini çivilemiş, ardından da İncil'i Almanca'ya çevirmeye başlamıştır. Bu öylesine bir etki yaratmıştır ki yayın evleri sayesinde tezleri on beş gün içinde tüm ülkeye yayılmıştır. Martin Luther'in protestan akımı ülkede yarattığı etki sebebiyle Almanca yayıncılık hiç olmadığı kadar yükselmiş, bin beş yüz yirmi bin beş yüz kırk yılları arasında önceki yirmi yıla nazaran tam üç katı Almanca kitabın basılmasına neden olmuştur. Yine bu dönemde basılan her üç Almanca kitaptan biri Luther'in kaleme aldığı kitaplar olurken çevirisini tamamladığı Almanca İncil de toplamda dört yüz otuz farklı baskıyla yayınlanmıştır. Yayın evleri bu fırsatı kaçırmamış, Hristiyanlık içinde başlayan dinsel propaganda savaşına katılmayı bilmiştir. Martin Luther'in Papa karşıtı çalışmalarını destekleyen yayın evleri, Alman toprakları içerisinde Luther'in popüler olmasına yardımcı olmuş, böylece tarihte ilk defa bir şahıs toplumun geneli tarafından okunarak bestseller olmayı başarmıştır. Dahası bu popülerliği sayesinde adının geçtiği diğer kitaplar da satılmıştır.